Merhabalar arkadaşlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yine bir videomda sizlerle birlikteyiz, yine beraberiz. Bu videomda sizlere iğne oyası nasıl yapılır, püf noktaları yapmak isteyen arkadaşlara biraz elimden geldiği kadar yardımcı olmayı düşündüm ve bu videoyu çekmeye karar verdim. İğne oyasını nasıl yapabiliriz? Önce zürafayla başlıyoruz. Bu şekilde bir ipim var. Şöyle oya ipim var ve iğnem şöyle şu kalınlıkta, ucunun sivri olmasına dikkat ederseniz, çünkü tülbent kenarlarını yıpratmayacak şekilde yapmanız gerekiyor. Bu şekilde bir iğnem, ipimi taktım. İpimi takmadan önce şöyle ipimi bir gerdirerek inceltiyorum ve düzleştiriyorum ipimi. Ondan sonra zürafamı yapmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek zürafamızın yapımına geçebiliriz. Şöyle bir kurdalem var, sizlere göstermek amaçlı. Şöyle kurdalemin uç kısmından başlıyorum. İlk başta arkadaşlar şu kısımdan iğnemi şöyle bir batırıyorum. Bu kısımdan şöyle ipimi çekiyorum. Bu bölümde sizlere zürafa yapımı ve su yolu nasıl yapılır? Şöyle iğnemi yine buradan batırıp burada iki tane düğüm atarak iğnemin baş kısmına bu şekilde bir sabitleme yaptım arkadaşlar. Ve göz kararı siz mesafesini ayarlayın. Şu kısımdan bir batım yapıyorum ve şöyle şu kısımdaki ipimi bu iki parmağımın arasına alarak şu şekilde yine iğnemin ucuna ipimi doluyorum iki defa ve şöyle çekiyorum. Zürafa kısmını yaparken çok fazla sık yapmamanızı öneriyorum. Çünkü üstteki modelimiz daha düzgün duruyor. Çok sıkı da hoş durmuyor. Ve yine aynı şekilde şu kısımdan batıyorum ve iki defa iğnemin başına dolayıp zürafayı yapıyorum. Tekrar önemli olan şu iki parmağınızın arasında bu ipi şekil vermek arkadaşlar. Şöyle yine tutuyorum buradaki ipimi ve göz kararı batıyorum ve bu şekilde Zürafaları yapıyoruz. Tabii bunu giderek eliniz alışacaktır. Hemen bir seferde bir modeli yapayım diye bir şey yok. Yaptıkça eliniz alışacak. Yani bir örgü model gibi değil, bir patik veya bir yelek ördüm bitti. Öyle değil, çünkü elinizin alışması gerekiyor. Bu şekilde zürafaları yaparak elinizi önce bir alıştırın. Bu şekilde batıyoruz. Şu kısımdan şu ip üstte kalıyor ve tekrar şu ipimizi alıp iğnemizin başından iki defa dolayıp bu şekilde yapıyoruz. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Bir kez bu şekilde batırıyorum ve bir kez dolarsanız bu şekilde de oluyor. Ama size önerim iki defa bu şekilde iğnenin ucuna dolarsanız daha böyle zarif, daha düzgün olacaktır. Ama ben alışıyorum, bir kere dolayayım veya bu şekilde bir kez iğnemin başına dolayayım, elim alışsın. Sonra iki kez yapayım diyebilirsiniz. Bu şekilde bir kez dolayıp da yapabilirsiniz. Ama el alışkanlığı, ben iki kez dolayarak yapıyorum. Bu şekilde sonuna kadar devam edelim ve su yolunu göstereyim arkadaşlar size. Şöyle şuradaki de göstermiş olduğum gibi şu kısmını da göstereyim. Şöyle yine yakından. Önemli olan iğneyi batırıp çıkarmak değil. Önemli olan püf noktası burada şu elinizin ayarı. İpinizi dengeli tutmak. İpinizin bu kısımda ne kadar kalacağını ayarlamak. Şu iki parmağınızın arasında.
Tekrar ipimi taktım. Bu şekilde çok uzun bırakmamıza gerek yok. Yeni öğreneceğimiz için yine bu kısımdan, şu kısımdan başlayarak su yolunu birlikte yapalım. Yine bu şekilde ipimi bu kısımdan düğümlüyorum. Yine üst kısma gelecek şekilde iğnemi batırıyorum. Artık teknik bu arkadaşlar. Uzun ipi uzun tutmak, kısa tutmak, yani teknik zürafa yapımı. Evet, şimdi bu şekilde ikinci zürafamın içine batırıyorum iğnemi. Buraya bir zürafa yapıyorum normal şekilde. Evet. Ve tekrar bu zürafama geri dönüş yapıyorum. Yine ipimi iğnemin üstüne alıyorum. Bu şekilde iki defa doluyorum ve sıkıştırıyorum. Yani dağ. Şöyle göstereyim. Su yolu. Burada ise aynı şekilde şu kısma iniş yapıyorum. Zürafanın içine batıyorum. Buraya tekrar iğnemin başına dolayıp bu ipimi serbest bırakıyorum. Büyük atıyorum bunu. Şöyle büyük serbest bırakıyorum. Evet. Tekrar aynı şekilde bir tane ilerliyoruz zürafanın içine. Bir tane zürafa yapıyoruz. Ve zürafaya geri dönüyoruz. Bir tane yine bir zürafa daha yapıyoruz. Ve buradan ise ipimi serbest bırakıyorum. Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Tabi burada elimle ayarlama yapıyorum. Dediğim gibi iki parmağımızın arasında bu şekilde. Tekrar bir tane daha yapıyorum.
Ve burada serbest bırakıyorum. Şu kısma geçerek serbest bırakıyorum. İki çiçek arası su yolu. Bunu her modele uygulayabilirsiniz. Bu şekilde. Çok basit ve zevkli. Yapımı gerçekten keyif verici. Buraya ise çiçek koyumu yapacağımız için iki tane normal zürafa yapıyorum. İki tane ilerledim. Buraya çiçek yapımı sizlerin yapabileceği şekilde, yeni başlayanlar için yapabileceğiniz şekilde bir çiçek koyacağım. Şunu koyabiliriz arkadaşlar. Çok basit yapımı. Böyle bir çiçek koyabiliriz. Evet, tekrar devam ediyorum. Aynı şekilde bir tane zürafa yapıyorum. Elim ile ayarlıyorum. Ve tekrar zürafanın tepesine iğnemle batırıyorum. Ve ipimi serbest bırakarak aşağı doğru iniş yapıyorum. Yavaş yavaş yaparak ileride tabii elimiz alışır. Daha hızlı yaparız. Biraz yavaş gösteriyorum. Evet, tekrar ve tekrar zürafanın tepesine batıyoruz. Ve ipimi serbest bırakarak devam ediyorum. Bir tane daha yapalım. Bir tane zürafa. Tekrar zürafaya geri dönüş yapıyoruz. Ve serbest bırakarak aşağı iniyorum.
Evet. Bu şekilde tekrar mesela 3 tane yaptık. 2 tane zürafa ilerliyorum. Çiçek yeri koyuyorum. Bunun mesafesini siz kendinize göre ayarlayın. Tekrar devam edebilirsiniz bu şekilde. Geri dönüş yapıyoruz. Ve tekrar serbest bırakarak su yoluna devam ediyoruz. Tabi farklı su yolları var. İleride inşallah onları da sizlere çekme fırsatım olur inşallah. Tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Yani dediğim üzere bu kadar basit. Şöyle en sonuna bir tane daha. Evet. Bu şekilde artık yaprak yapımı, çiçek yapımı inşallah paylaşırım sizlerle. <clears throat> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir diğerki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.